Şimdi esasında adalet denilen şeyin e, oksijen kadar e, insan sağlığı açısından, e, canlıların sağlığı açısından oksijen kadar e, önemli olan bir şey olduğunu gördük, gözlemledik ve aslında e, yakın bir zamanda Amerika'da e, siyahi bir e, gencin e, polisin dizi altında çıkardığı nefes alamıyorum sözünün aslında çağda, çağa damgasını vuran bir söz olduğunu gördük. Aslında o nefes alamama e, soluk borusunun tıkanmasıyla alakalı değil, aslında yaşamın kendisine dayatılan, egemen güçler tarafından dayatılan bir e, olay olduğunu gördük, gözlemledik ki işte o olayın ardından Amerika'da patlayan siyah öfke, öfke dünyanın birçok yerine yayıldı. E, aslında ülkemizde de e, yıllardır, onlarca yıldır, e, yüzlerce yıldır toplumlar nefes alamıyorlar. Kürtler nefes alamıyor, Aleviler nefes alamıyor. Bunu zaten biliyorduk ve bunun için de yıllardır mücadele ediyorduk. Ancak bugün geldiğimiz aşamada toplumun çok geniş kesimlerinin nefes alamadığını da görme, gözlüyoruz. İşsizlerin nefes alamadığını, işçilerin nefes alamadığını, basın emekçilerinin nefes alamadığını, yazarların, çizerlerin nefes alamadığını, hatta ve hatta hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözü altında e, iş yapmaya çalışan, güya bağımsızmış gibi görünen meclisteki milletvekillerinin dahi nefes alamadıklarını gördük ki üç milletvekili apar topar ansızın e, meclise gelen bir e, tezkerenin e, okunması ve oylanmasıyla milletvekillikleri düşürüldü. Aslında gelinen aşamada e, bundan üç yıl önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı adalet yürüyüşünün yaşandığı ortam aynen devam ediyor. Hatta aynen sözünü geri alıyorum. Bundan çok daha geri durumda olduğumuzu belirtmek isterim. Bu nedenle o gün adalet yürüyüşü ne kadar meşru idiyse, o gün adalet yürüyüşü hepimiz açısından ne kadar değerli ve önemliydiyse, bugün de e, H D P milletvekillerinin ya da H D P yöneticilerinin başlatmış olduğu demokrasi ve adalet yürüyüşü de aynı o derece önemli ve değerlidir diye düşünüyorum. Bir Alevi örgütünün e, bir şubesinin başkanı olarak bunları rahatlıkla söyleyebilirim ki bunu en iyi hissedenlerden e, biri olan bir toplumun bir mensubu ve e, görevlisi, yöneticisi olarak bunu söylemem mümkün. Aslında o gün yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun yürüyüşüne hepimiz koşarak gittik. Hepimiz katıldık ve hiç unutmuyorum o dönemde kendi özgün özel bir paylaşımımda şunu söylemiştim. Amasız fakatsız bu yürüyüş desteklenmelidir. Amasız fakatsız bu ülkenin demokrasi güçleri, emek güçleri, aydınları, yazarları, çizerleri orada yerlerini almalıdır, tartışmamalıdır e, demiştim. Bugün de aynı duyguları, düşünceleri söylüyorum. Çünkü mesele sadece Kürtlerin özgürleşme meselesi değil. Sadece Kürtlerin haklarının yok edilmesi, yok sayılması meselesi değil. Bu ülkedeki tüm ezilenlerin, Tüm sınıfsal katmanların ve tüm e, farklı inançta, farklı e, düşüncede olan herkesin meselesi olduğunu bilince çıkartmamız ve o dostlarımızı yalnız bırakmamamız, hatta mümkünse ön saflara geçip onlara şunu söylememiz gerekiyor. Biz buradayız, sizi yalnız bırakmıyoruz. Yani söyleyeceğim söz odur ki demokrasi hepimiz için gereklidir. Adalet bizim nefes almamız gibi, oksijen gibi bizim için, yaşamamız için, var olmamız için gerekli bir olaydır. Adalet ve demokrasi için mücadele edenlere selam olsun. Engellemeler meselesi aslında bizim sürpriz olan bir mesele değil. Bizim için sürpriz olan bir mesele değil. Zaten e, tahmin ediyorduk böyle bir şey yapılacağını. Çünkü bu engellemeleri Maraş'ta kendi e, şehitlerimizin e, oradaki e, katledilen canlarımızın e, mezarlarını ya da katledildikleri yerleri gidip bir karanfil bırakmamıza bile izin vermeyen bir anlayışın, Sivas'ta yıllarca o, o utanç duyacağımız, duyulacak Madımak'ın önüne gitmemizi engelleyen anlayışın, işçilerin hak arama mücadelelerini polis coplarıyla, gazla e, engellemeye çalışan anlayışın bugün daha üst boyutta bir e, talebi e, e, herhalde çiçeklerle karşılayamayacaklarını, karşılayamayacaklarını tahmin ediyorduk. Ancak bunu koronaya bahane ederek, koronayı bahane ederek yapmaları gerçekten büyük bir aymazlık. Yani metrolarda, otobüslerde insanların tıka basa bindirildiği, e, kamusal alanda binlerce insanın iç içe, banka kuyruklarında insanların iç içe olduğu bir dönemde korona, korona bahanesini de ileri sürerek böyle bir engelleme yapmalarını komik buluyorum. Yani bu engellemelerin ortadan kaldırılmasının da yegane e, gücü aslında demokrasi güçlerinin birlikte hareket etmesi olduğunu düşünüyorum. Biz yaparsak bunu, biz sahiplenirsek işte o zaman bunu anlarız. Son dönemde üç insanımız, üç canımız adalet talebiyle canlarını verdiler ölüm oruçlarında. Adalet diyerek. Bugün de avukatlar aynı şekilde bu adaletle e, yapıyorlar. Eylem biçimini tartışmak için söylemiyorum. Ama bugünkü yürüyüş meşrudur. Bugünkü yürüyüş barışçıldır. Bugünkü yürüyüş Türkiye halklarına, hatta dünya halklarına e, as- aslında Amerika'dan yükselen sesin e, yankı yankısıdır diye düşünüyorum. Evet, ey Amerikalı canlar, Amerika'da ezilen siyah kardeşlerimiz, biz de nefes alamıyoruz. Bu ülkede Aleviler nefes alamıyor. Bu ülkede Kürtler nefes alamıyor. Kadınlar nefes alamıyor. Gençler, basın emekçileri, yazarlar, çizerler nefes alamıyorun bir yankısıdır, yansımasıdır diye düşünüyorum.